Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta gördüğünüz gibi 3 gün kabak detoksu deniyorum. Şimdi size neler yediğimi, nasıl yiyeceğimi anlatıp sonra göstereceğim. Yumurtamı koydum. Haşlıyorum. Sabah kahvaltıda 2 bardak ilk önce su içmeniz lazımmış uyanır uyanmaz. Ben şimdi suyumu içeceğim. Yeşil çayımı da koydum. Yeşil çayımı da içeceğim. Ama ben ilk uyandığım için ağzım biraz tatsız olduğu için kefir koydum kendime. Kefir içmek istedim ama siz bunu yapmayın. 2 bardak suyu içiyorsunuz. 67 700'de. Yok. 67 900'de bu arada sabah başladım. Dün 67 700'düm ama bugün 67 900'üm. O yüzden bugün bu kilo ile başlıyorum. Hatta şu çekemedim ama önceki videomda şey vardı 67 700, onu gösteririm zaten. Yani arasında bir gün fark var. Onu 200 gram eklersiniz. 3 güne bakalım kaç kilo vereceğim. Uyumaya çalışacağım. Allah'ım ne olur uyuyayım. Hiç bozmak istemiyorum. Sürekli tek devam etmek istiyorum. Belki 2 gün yaparım. Belki 3 gün. Büyük ihtimalle 3 gün yapmaya çalışacağım. 2 bardak suyumuzu içiyoruz. Suyumuzu da içtik. Birazdan tuvalete çıkarız. <laughs> 2 yumurta haşlayacaksınız. Yeşillik, maydanoz, dereotu, azıcık peynir falan yiyebiliyormuşsunuz. Ben sadece 2 tane yumurta çıkaracağım. Yiyebildiğimi yiyeceğim. Baharatlayacağım. Onu zaten size göstereceğim. 2 kabak yapılırken size göstereceğim. Şu an hiç anlatmayayım. Yapılırken size göstereyim. Kahvaltıda sadece 2 tane haşlanmış yumurta. Böyle kızların sarısı da bende bu arada. Hepsini yiyebileceğimi sanmıyorum da neyse. Baharatladım. İsterseniz yeşillik de koyabiliyorsunuz. Evde olmadığı için koyamıyorum. Sevmediğin nereden çıktı? Evde olmadığı için koyamıyorum. Bunu yiyeceğim şu an.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Şu an Leslie yapıyorum. 15 dakika boyunca. Günde 15 dakika ya da 30 dakika spor yapabilirsiniz. Şimdi kabaklarımı rendeliyorum. Normalde 4 kabak sabah akşam, ay öğle akşam. Ama ben 3 tane rendeleyeceğim çünkü çok büyük. Şimdiden hepsini bir yapacağım. Birini dolaba koyacağım. Dolapta soğuk soğuk yemek istiyorum. Rendeliyorum.
3 kabağımı rendeledim. İçine azıcık birkaç damla sıvı yağ koydum. Bunun ölmesini bekleyeceğim. Kabağım oldu. Şöyle hepsini koyuyorum. 3 kabak bu arada çok gözüküyor. Aslında baktığınız zaman doyurucu oluyor arkadaşlar. Tabii çok sulu oldu. Ben biraz suyunu dökmek istiyorum. Tamam. Eskiden ben buna salatalık da yapardım. Parmaksız almış ama yağlı mı değil mi bilmiyorum. Normalde yağsız kullanmaya özen gösteriyorum ama yarım yağlı. 1, 2, 3, 4. Karıştır. Kabak detoksun hazır arkadaşlar. Bunun tabii yarısını yiyeceğim. Hepsini yemeyeceğim. Yarısını da akşama bırakacağım.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Şimdi akşam da yaptığım kabak detoksunu yine yiyorum. Herkes yemek yedi, ben yemedim. Bol suyumu da içiyorum. Şöyle söyleyeyim, 3 kabak, yani büyük kabak olduğu için 3 tane kabak da yaptım. Erkenden hepsini hazırladım. Ayrı ayrı yapmak istemedim. Öğlen 2 kabak yediyor. Akşam da 2 kabak yediyor. Ben hepsini yiyemem. Bu kalacak yarına. Ben yarın devam edeceğim bunu. Ben size söyleyeyim. Çünkü istemiyor canım. Bu arada öğle arası da 2-3 tane meyve ağzıma attım. İkindi arası gibi düşünün. İlk defa kabak detoksuna bu kadar tam uyuyorum. Neyse arkadaşlar, yarın tartı videosuyla başlıyorum. İkinci güne görüşürüz. 1 kilo vermişim bir günde. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Tartıldım tam 1 kilo. Çünkü 67.900'e başladım. Tartılımda dün sabah 67.900'düm. Demek ki 1 kilo veriliyor. 3 günde 3 kilo. <laughs>
Hi, everybody.
İkinci gün Lexi yapıyorum.
Come on in. We're going to walk 1 mile and you will. So let me show you how to do it. This is our warm-up. We walk in place. Just an easy march. Of our basic steps, we use it a lot. We add on to this.
Tabii 15 dakikamı sizle paylaşmayacağım.
Your core being tight and strong.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall
İkinci günün öğlen yemeği. Sabah kahvaltı yapamadım maalesef arkadaşlar. İştahsız kalktım ve ben uyanır uyanmaz pek bir şey yiyen biri değilim açıkçası. Sadece yarım bir mandalina yedim. Öğlen de bir meyve yerim. Şu an kabak detoksumu yiyorum yine. Bu dünden kalan bu arada. Siz günde öğlen 2, akşam 2 olarak yapacaksınız. Sabahları da 2 haşlanmış yumurta, peynir, bir kepek ekmeği, bunları yiyeceksiniz ve bol su tüketeceksiniz. Akşam da yatmadan önce yeşil çay içeceksiniz. Sadece bende şöyle bir şey oldu. Bir karın ağrısı vardı. Tuvalete çıkma ihtiyacı duyarsınız ya. Bende o vardı dün akşam. Ama şuna da yoruyorum çünkü ben 3-4 gündür tuvalete çıkmamıştım. Normalde hep çıkarım ama belki ondan dolayı da olmuş olabilir. Çünkü bu sulu. Kabak sulu arkadaşlar. Tuvalete çıkarır, yoğurt da çıkarır diye biliyorum. Yanlış biliyorsam düzeltin yorumlarda. Öyle. Şimdi yiyorum. Akşam da şansıma arkadaşımın doğum günü. Sürpriz doğum günü yapacağız. Umarım bana pasta ye diye zorlamazlar. Çay iç diye zorlamazlar. Yanıma yeşil çayımı alıp gideceğim bu arada. Bakalım ne olacak. Akşam yemeğinde görüşürüz. Bu arada akşamki yemeğimi de şimdi yiyorum. Öğlen bitiremedim. Benim yaptığımı sakın yapmayın. Mutlaka yiyin yani. Zorlayın kendinizi. Ben şimdiden erkenden yiyeceğim. Saat 5. Bunu şu an bitirmeye çalışacağım. Çünkü doğum gününe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Büyük ihtimalle orada bana zorla küçük de olsa bir dilim pasta yedirecekler. O niyette de yemediğimi düşünmeyin sakın. Gerçekten iştahım yok. Herhalde diyetteyim ben normalde. Midem mi küçüldü ne oldu bilmiyorum. Küçük bir şeyde hemen bir su içiyorum falan, tıkanıyorum. Bunu ama bitireceğim. Şu an bunu zorlayacağım, bitireceğim. Videoyu başlatalı. Bak kapattım videoyu. 2 dakika olmadı. Hızlı hızlı yedim ve nasıl yedim biliyor musunuz? Kore dizisi izleyerek. Ben neden yemek yemediğimi çözdüm arkadaşlar. Ben çünkü alıştım. Bir şey yerken bir şey izlemeye alıştım. Hatta şu an dolaptaki diğer kabağı da yiyeceğim. Getiriyorum. Bakın doldurdum. Şimdi bunu da yiyeceğim Kore dizisi izleyerek. Bari yani 4 kabak yemiş olacağım 2 günde. <laughs> İnsanlar nasıl 2 kabağı bir anda yiyebiliyor ya? Ben önceden yaptığımda da hep birer kabak birer kabak yiyordum. Yiyemem 2 kabağı. Arkadaşın doğum gününe gittim. Hiçbir şey yemedim. Sadece şu kadarcık birazcık çay içtim. Bir tanecik sadece şu kadar bir sarma yedim. Bir dilim.
O da pasta yememek için hani orada bir şey yiyormuşum gibi. <laughs> Sağ olsunlar çok ikram ettiler. Çok da güzel geçti doğum günü. Eve geldim, şimdi soda içiyorum çünkü o şeyi içtim ya. Dedim ya bir tane de o sarma yemek istemiyorum. Kalan suyum vardı eksik olan. Şimdi onu içeceğim. Yarın artık tartıda görüşürüz arkadaşlar. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Bugün toplam 800 gram vermişim. Ya da 700 gram. 700 gram vermişim. 66-200 çıktım. Şuraya koyuyorum ve şu an hastayım arkadaşlar. Yani 2 günden fazla yapamayacağım bu detoksu. Çünkü çorba falan içmem gerekiyor. İyi değilim. Vitaminler, meyveler yemem lazım. Bağışıklığım düştü herhalde, bilemiyorum. Zaten hastaydık. İyileşmiştik ama Ada bir tık hastaydı. Herhalde tekrar ondan bana bulaştı diye düşünüyorum. Yani 2 günde toplam 1.700 kilo, yani 1 kilo 700 gram verdim. Devam etsem daha da verirdim diye düşünüyorum. Tabii siz her zaman bunu yapmayın. Diyetisyeninizle görüşün ya da doktorunuza danışıp yapın. Her zaman yapmayın. Tavsiye bu arada etmiyorum. Sadece Nilay Keçeci'nin detoksu olduğu için denemek istedim. Kilom kırılmıyordu. Kırmak istedim ve kırdım. Tabii yine de yediklerime dikkat etmeye özen göstereceğim. Ama kabak detoksunu burada son veriyorum. Çünkü iyi değilim. Sesimden de anlaşılıyor. Daha fazla uzatmayayım. Kabak detoksunun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Tek derdimiz sağlığımız olsun, kilomuz olmasın. Hoşça kalın.